Gördüm. Kalp elektrosu çekiliyordu. Yalnız bu kalp elektrosu çok değişik bir elektroydu. İlk kalp atışından bu yana çekilen bir kalp elektrosu. Yani şu anın elektrosunu çekmiyordu. İlk kalp atışından bu yana. Yalnız onun da bir başı vardı. Yani kalp atışım olmadan önceki de vardı. Orasını göremiyorum. Orası çünkü şeffaf ve o daha farklı bir alan. Şu anda kalp elektromu çekilen kağıtta beyaz bir kağıttı. Tamamen elektron çekildikten sonra rulo yapıldı, sarıldı ve ben onu doktora götürme, yani okutma, yani benim kalp elektromda ne var diye okutmak için gittim.
Çok güzel. Bakın ikinci kez anlatıldığında hem hızlı anlatılıyor hem çok güzel anlatılıyor.
Yalnız
Evet, hem kısa öz biçimde anlatılıyor. Lütfen devam edin.
ben elektromu okutmak için doktorun yanına gidiyorum. Zannettim yalnız bir kapı, bir kapı değil cam bir yer. İçerisi görünüyor ama ben diğer tarafı göremiyordum. Sonra kapı açıldı. Ben o tarafa gitmekten ürktüm. Yani gidemedim daha doğrusu. Elimde bir kalp elektron vardı ve bunu birisi aldı götürdü benden. Götürürken onu okumak için yani doktora gösterecek herhalde, bilmiyorum. Okumak için götürdü. Geri geldiği zaman ben sonucunu merak ederken bana bir tane kılıç verdi. O kılıcı aldım. Ne yapacağımı bilmiyordum. Birdenbire bir dağa gittim. Çok yüksek bir tepeye çıktım. Dağın tepesinde bir enerji vardı. Yani boş bir enerji vardı. Ve ben o kılıcı oraya koydum. Yani o deliğe oturtunca çok farklı bir enerji yayılmaya başladı. Bu kılıç nedir ve ben bu kılıcı neden buraya koydum dediğim zaman da o kılıç sanki sihirli bir değnekti. Yani onda her şey vardı hocam. Yani bütün isteklerimizin ve arzularımızın cevabı ve anahtarı gibiydi.
Peki bütün bilgiler neredeydi? Bütün bilgiler nerede saklı?
Kılıç
Hani insanların hayatı kayıt ediliyor ya, bütün bilgilerimiz kaydediliyor.
hocam, İnsanların hayatı o zaman o kalp elektrosunda gizliydi. Çünkü kalp elektromda ben yürüdüm. Yürürken benim bütün hayat hikayem vardı içinde. Ve o kağıdı ben bir kişiye verdim.
Tamam.
Benden aldı, yani o kağıdımı aldı.
Ve tamam. Ve şimdi lütfen şunu istiyorum. O gözünüzü açmayın. Arkadaşlar işte hani size dedim ya, bizim yaptığımız her şey ama her şey kayıtlı. Yediklerimiz, içtiklerimiz, konuştuklarımız bunlar fiziksel. Bir de fiziksel olmayanlar. Gördüğümüz rüyalar, kurduğumuz hayaller. Bunların hepsi kayıtlı dedik ya. Bakın o Kalp grafisinde her şey vardı ve bugüne kadar gördüğü kalp grafisinden çok farklıydı, sembollerleydi. Bütün hayatı oradaydı. Ha. Ve lütfen bir bakın, siz bunu götürüp verdiğiniz yer, orada bir bölüm var ya, bir departman diyelim. O departmanın bir sorumlusu var.
Hı hı.
Bir erkek mi ondan sorumlu, kadın mı? Yani onun müdürü mü var, müdiresi mi var? Tüm o departman böyle belki 20 kişi, 100 kişi çalışıyordur, kaç kişi ise. Bütün o bilgilerin, grafilerin saklandığı, konduğu, kılıfa kondu ve götürüldü, rafa kondu. Lütfen bir bakın, onun müdürü mü var, müdiresi mi var? Yani oradan sorumlu kişi bir kadın mı, bir erkek mi?
Tamam. Hocam ben bayan olabilir. Yani sanki bayan, yani melek.
Hiç olabilir de demeyelim.
Melek değil de hocam, melek demeyeceğim ama bana tamamen hiç erkek görüntüsü gelmedi.
Tamam. Yani o kadar şey gerek yok. Bir kadın mı, bir erkek mi? Bir kadın.
Bir kadın olması.
Tamam.
Kesinlikle bir kadın bence.
Evet. Ha. Ve böyle net konuştuğumuzda olay çok çabuk gidiyor. Ve lütfen bu kadına sorun. Sizin adınız ne?
O isim bulmakta çok zorlanıyorum.
Olsun. Gözünüzü açınız Sayın Hocam. Elinize, yüreğinize sağlık.
İsim bulmakta zorlanıyorum.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
Sayın Hocam, sizin gözünüz kapalıyken, özür dilerim, sizin hoparlörünüz kapalıyken, Hayriye Hanım'ın da hoparlörü kapalıyken biz şunu söyledik. Bu dünyada yaşadığımız ne varsa her şey kaydediliyor. Hatta biz annemizin rahmindeyken de yaşadığımız her şey kaydediliyor. Biz annemizin rahmindeyken de bu dünyadaydık. Annemiz bu dünyadaydı. Biz de onun bedenin içindeydik. Her şey kayıtlı ve kayıtların tutulduğu bir yer var. Bu yerin adı Levha-i Mahfuz. İşte siz götürdünüz, orada elinizdeki levhayı verdiniz. O kalp grafisi bir levhaydı. O levhayı verdiniz. O levhayı aldı, hop rulo yaptı. Bir de kılıfına koydu, götürdü rafına koydu. Orada muhafaza ediliyor. İşte neden oranın adının levha-i mahfuz olduğunu daha iyi anlıyoruz değil mi? Mahfuz demek muhafaza etmek demek. Peki ve oranın sorumlusu kim? Bir kadın. Bunu nereden biliyorum? İşte Odiseya destanında Odysseus Kirke'nin sarayına gidiyor. Kirke herkesin kayıtlarını tutuyor orada. Ve Kirke'nin tuttuğu bu kayıtlar, insanlar orada hayvana dönüştürülüyor, bitkiye dönüştürülüyor, her şeye dönüştürülerek de tutuluyor. Peki şimdi